Rize-Artvin Havalimanı'ndan güç gösterisi, Tayfun testi geçti. Türkiye'nin en uzun menzilli balistik füzesi Tayfun, Rize-Artvin Havalimanı'nda gerçekleştirilen son test atışında hedefini tam isabetle vurdu. Seri üretim ve teslimat süreci devam eden Tayfun füze ve silah sistemi bu atışla birlikte operasyonel gücünü bir kez daha ortaya koydu. Milli imkanlarla geliştirilen Tayfun'un farklı varyantları üzerinde test faaliyetleri sürerken son atış sistemin yüksek hassasiyet ve caydırıcılık kapasitesini net biçimde gösterdi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, test sonrası yaptığı açıklamada Tayfun'un Türkiye'nin güvenlik ufkunu genişlettiğini ve savunma kabiliyetinde yeni bir eşiğin aşıldığını vurguladı. Bu başarının yalnızca teknik bir test değil, milli iradenin ve yerli mühendisliğin güçlü bir sonucu olduğunu ifade etti. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ise Tayfun göreve hazır. Son testte de hedefini tam isabetle vurdu. Seri üretim ve teslimatlar hız kesmeden devam ediyor dedi. Yetkililer bu başarının Türkiye'nin savunma alanındaki kararlılığının somut bir göstergesi olduğunu vurguladı.
Çamlıhemşin Takip.